We're expecting qualifying to start any minute here in Austin, Texas, where drivers will be hoping to top the timesheets today and be ready for tomorrow's U S Grand Prix.
Motorsport Türkiye ekranlarından F bir iki bin on dokuz kariyerimizin on dokuzuncu bölümünden herkese merhabalar. Ben Emre Baltoğlu. Bugün dilim döndüğünce bir kez daha sizlere kariyer videolarımızı aktarmaya devam edeceğim.
The competition is certainly heating up as we head into today's qualifying. Some impressive times showing up during the previous practice sessions.
Bugün COTA'dayız. Amerika'da bakalım bizleri nasıl bir yarış bekliyor olacak.
Anthony Davidson, do you think we can expect a similar level of skill to be showcased during today's qualifying?
Bugün bizler için kritik çünkü görüntülerdeki Alexander Albon'a yaklaşabilmemiz için kendisinden daha iyi bir sonuç elde etmemiz gerekiyor.
Well, I certainly hope so. The competition here is extremely tight, and I think we might see some very close times today.
Meksika'da aldığımız podyumla beraber, ikincilikle beraber Alexander Albon'la olan puan farkını iyice azaltmıştık.
Remember, practice isn't just about fastest lap times, though. It's about optimization, it's about ratifying your decisions.
Bu arada bazı arkadaşlarımız gözden kaçırmışlar ama yarış sonunda her zaman olduğu gibi rutin bir şekilde puan durumunu göstermeye devam ediyorum.
No one's gonna be sweating small mistakes here and there, but in qualifying, that all changes. You need to nail that perfect lap or face the consequences. And believe me, that's a lot of pressure.
İlk zaman turumuz için pistteyiz şu anda. Sıralama seansında son ayarlarımızı yapıyoruz artık. Birazdan ilk zaman turumuzu atmak için çizgiyi geçeceğiz. Artık bu yarışla beraber son üç yarışımız kalmış olacak. Amerika'ya da geçtiğimiz zaman Brezilya ve Abu Dhabi Grand Prix'leriyle beraber ilk sezonumuzu, kariyerimizin ilk sezonunu böylece geride bırakmış olacağız. Gerçekten hem benim için hem de Motorsport Türkiye YouTube kanalı için çok iyi geçen bir dönemdeyiz şu anda izlenme açısından. Çünkü kariyer videosunun bu kadar tutulmasıyla beraber aslında ben de devamını getirmek zorunda kaldım, yalan yok. En başta başlarken benim hedefim baktığımız zaman işte iki bin izlenme, üç bin izlenme bizim için temiz diyordum. Çünkü baktığımız zaman kariyer videolarında hani öyle çok fazla ilgi çekeceğini düşünmemiştim. Direkt olarak onu söyleyeyim, hatta içimden geçeni söyleyeyim. Ama sağ olun, her zaman olduğu gibi yine sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bu konuda bizleri utandırdınız açıkçası. İzlenme rakamları gerçekten muhteşem. Son video hakkında da şunu söylemek istiyorum. Meksika Grand Prix'si videosu aslında sizin izlediğiniz tarihten bir gün önce gelecekti. Ama sağ olsun Formula One Management, yani F O M, kısacası F O M bize bir telif atmış. Telif attığı şey de şu. Yarış içerisinde aynen böyleyken, araç üstü kameradayken Williams'la beraber iki bin on yedi Meksika Grand Prix'sinden bir görüntü diyerek kendileri telif atmışlar, sağ olsunlar. Yani genelde bunu yapıyorlardı aslında. Geçtiğimiz, e, videolarda yine serimizde üç dört tane videoya para kazanmayı kapatmayla alakalı bir telif atma olayı olmuş. Sonrasında onları düzelttik. Tabii ki bizim için asıl olay burada videoların size ulaşmasıydı. Yani orada pek fazla bir önemi yoktu o an para kazanmanın kapanmasının. Sonradan açılırdı. Bu arada çok büyük bir hata yaptık ilk zaman turumuzda ve onunculuğu aldık.
Son viraj kısmı o kadar kötü ki şu anda o güneşin vurması, pistin üstüne vurması, ne fren tabelasını görebiliyorum ne de pist üstündeki yol çizgisini görebiliyorum. O açıdan çok büyük bir hata yaptık. Blokajla beraber de ciddi zamanda derece kaybettik o noktada. Evet, Meksika'dan bahsediyordum sizlere. Orada bize direkt olarak görüntülenme telifi attılar. Bu arada en iyi ilk sektörü almış bulunmaktayız. Hamilton'dan sıfır nokta iki saniye daha iyi geliyor gözüküyoruz. Ama tabii sonrasında bu avantaj yok oluyor iyice. Aero kısmında da en iyi dördüncü takıma kadar yükseldik şu anda. Gayet iyi gidiyoruz o açıdan. Konumuza dönecek olursak genelde dediğim gibi para kazanmayı kapatmaya yönelik telif atıyorlardı. Video yayınlanıyordu ama bu sefer direkt olarak videonun görüntülenmesini engellediler ve bizim de video programımızın aksamasına sebep oldu. Mesela normalde tersine pist serimizi çarşamba günleri servis ediyorduk.
Just thirty seconds left in the session.
Ama bu sefer kariyer sarkınca kendisini perşembe gününe vermek zorunda kaldık. O açıdan da çok sıkıntılı bir gün oldu bizim için geride bıraktığımız son iki üç gün. Evet, artık zaman turumuzu da bitirmek üzereyiz. Pistin son kısmındayız. Bakalım son viraja doğru gelirken bu sefer umarım hata yapmayız. Artık son viraj kısmındayız. Yine bir hata söz konusu ama geçenki kadar büyük değil. Zaman kazanıyoruz ve şimdi bakalım kaçıncı sırayı almışız.
Excellent lap. We're really pleased.
Evet, yedinci sıra. Jeff bizi tebrik etti. İlginç. Demek ki bu güzel bir şey. yedinci sıradayız.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Verstappen, Bottas and Lewis Hamilton.
Sıralamaya bakarsak takım arkadaşımızın da son zamanlarda George Russell'ın da iyice yükselmeye başladığını görüyoruz.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
Biz yedinci sıradan başlarken kendisi on ikinci sıradan yarışa başlayacak. Gördüğünüz gibi hedeflerimiz Sergio Perez ve George Russell ikilisi. İkisine karşı elde ettiğimiz puanlarla beraber bizim de kazancımız yükseliyor. Yine griddeki prestijimiz yükseliyor ve bin dört yüz kırk dört puanımız bulunmakta şu anda Research Points'lerde. Yani geliştirme puanlarında da iyi bir durum elde ettik. Ve artık iyice veteranlığa doğru gidiyoruz.
Well done.
O yarı noktayı, tepe noktasını geçtik.
Very solid result. You're looking good for the race.
Bundan sonra bizim için her şey daha önemli. COTA'dan, yarış gününden herkese merhabalar.
In twenty twelve, America's on-again, off-again love affair with Formula One finally seemed to settle down with the completion of this wonderful racing facility here in Texas.
Austin'de bizi çok güzel bir yarış bekliyor bugün. Hava tahminlerinde de herhangi bir yağmur bulunmuyor şu anda.
Since then, we've been treated to some incredible races, including, of course, that classic wet-dry championship decider of twenty fifteen.
Muhtemelen yine bu şekilde bulutlar altında, kara bulutların altında bir yarış olacak bizler adına. Pistin bölüm bölüm gördüğünüz gibi gölgede olduğunu görüyoruz.
We're racing today, then, in Travis County, Texas, around the twenty corners of the wonderful Circuit of the Americas.
Bakalım Austin'de bizleri zorlayacak bir yarış olacak.
We'll be reaching speeds of around two hundred miles an hour, and there are plenty of good opportunities to pass, especially through the two D R S zones into turn one and a very long back straight into turn twelve.
Austin beş nokta beş kilometre uzunluğunda ve yirmi virajdan oluşan bir pist. Aslında sezonun başında olsa burası bizim tamamıyla sürüneceğimiz bir pistti ama sezon sonuna kadar çok şükür ki aracımızı muhteşem bir şekilde geliştirmeyi başardık.
With me today, of course, is Anthony Davidson. So, let's briefly discuss Lewis Hamilton. There's a real chance they could win the title today.
Ayrıca ekstra olarak tekrardan isterseniz benim ayarlarımın üstünden bir geçelim.
So how do you think they'll handle the pressure?
Fren asistimiz kapalı, traction kontrolümüz medium'da ve A B S kapalı.
Well, I try not to think about the result too much. The worst thing you can do in this situation is think about all the what-ifs.
Ayrıca flashback de kullanmıyorum. Ve işte Lewis Hamilton ve Valtteri Bottas ikilisi buraya kafa kafaya geliyorlar.
What if I get hit going into turn one? What if I get a penalty? What if I finish outside the points? If you let any of those kind of worries get to you, you can't focus on the job.
Mercedesler şampiyonluk mücadelesi veriyor.
So staying in the right mindset will be critical today.
Bakalım sezonun sonuna kadar bu mücadele sürecek mi? Hamilton Valtteri Bottas'ın önünde bulunuyor şu anda.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Puan açısından Hamilton daha avantajlı konumda. Ve şimdi start gridini göreceğiz sizlerle beraber.
Valtteri Bottas lines up on pole position, and it's Lewis Hamilton alongside.
Pole pozisyonuna baktığımız zaman Mercedes pilotu Valtteri Bottas var.
As we continue through the rest of the grid today, we have Vettel, Leclerc, Iceman, and Ricciardo, Perez, Raikkonen, Sainz, and George Russell, Hulkenberg, Magnussen, Pierre Gasly, and Giovinazzi.
Yanında takım arkadaşı Lewis Hamilton. Mercedesler ilk çizgiyi kapattı. İkinci çizgide Ferrari'ler var. üç Vettel, dört Leclerc, beş Emre Baltoğlu, altı Daniel Ricciardo. Cezalar var anlaşılan. yedi Perez, sekiz Raikkonen, dokuz Sainz, on Russell, on bir Hülkenberg, on iki Magnussen, on üç Gasly, on dört Giovinazzi, on beş Verstappen, on altı Albon, on yedi Norris, on sekiz Grosjean, on dokuz Kvyat ve yirminci sırada Lance Stroll son sıradan yarışa başlayacak isim.
Verstappen, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Albon, Lando Norris, and Romain Grosjean. Kvyat and Lance Stroll brings the grid to a close. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track.
Evet, Austin'de artık son ayarlar tamam. beş kırmızı ışık sönmesini bekliyoruz. beşinci sırada kalkacağımız yarışta çok iyi bir start gerçekleştirdik şu anda. Charles Leclerc'e karşı daha iyi bir çıkış sağlamış bulunmaktayız. Önümüze doğru kapandı hafif bir şekilde ama yerimizi koruduk. Sebastian Vettel de hemen önümüzde. Küçük bir blokajla beraber geliyor şu anda. Dış tarafta kaldık. Leclerc içeride. Yalnız şu noktada virajın sonuna doğru giderken, S virajlara doğru giderken ve Charles Leclerc'i geride bırakıp dördüncülüğü alıyoruz. Güzel bir başlangıç bizim için. Ferrari'lerden birisini avlamayı başardık. Önümüzde şimdi lider grup var. Bottas, Hamilton, Sebastian Vettel. Yarışa güzel başladık. Dördüncü sırayı alarak şu noktada ama Leclerc'ten de uzaklaşmamız gerekecek. Yarış temposu şu an bize göre daha iyi konumda. Aslında geçtiğimiz yarışlarda da gördüğümüz üzere takip ettiyseniz eğer şöyle bir sıkıntımız vardı. Tek turlarda biraz daha iyiydik ama yarış tempomuzda problem yaşayabiliyorduk. Bu arada Charles Leclerc dikiz aynamızdan iyice yaklaştı bize şu anda ama atak yapabilecek şansı yok. Dikiz aynamızdan kestik kendisini. Bu arada bu yarış tamamıyla onboard olacak. Bunun da bilgisini vereyim. Çünkü dürüst olacağım. Canlı yayın kamerasıyla kayıt almayı unutmuşum. <laughs> Maalesef dalgınlığıma geldi. O kaydı da bu arada şu şekilde alıyorum. Yarış sonunda bildiğiniz gibi bir tablo çıkıyor ortaya. Yarış sonundaki tablo. İşte oradan pilotlar şampiyonasına bakabiliyorsunuz.
Orada View Replay kısmı var. Aynen View Replay diye olması lazım veya Race Replay diye. Oradan yarışın tekrarına her açıdan ulaşabiliyorsunuz. İsterse kask kamerasından olsun, isterseniz araçüstü kamerasından, isterseniz canlı yayın kamerasından. Çünkü bu da bana sorulan, çok fazla gelen sorulardan daha doğrusu. Oradaki helikopter kamerasını da ben seçmiyorum. Canlı yayın kamerasını aldığım zaman artık oyunun rejisi ne zaman kafasına eserse o zaman helikoptere alıyor. Bu arada ikinci turdayız ve S virajları da artık geride bıraktık. Hemen arkamızda Charles Leclerc bizi kovalamaya devam ediyor. Bakalım D R S açılmadan yine kendisini arkada tutabilecek miyiz? Bir tur sonra açılacak D R S. Buna rağmen yine de büyük bir avantajı söz konusu bize karşı, özellikle virajlarda. Çünkü aero kısmında Ferrari bayağı gelişmiş durumda ama motor konusunda da tam tersi. Motorda bayağı bir geriye gittiler sezon içerisinde. O R and D tree'yi, işte takımların ne kadar geliştiğini sizlere göstereceğim. Sezonun ilerleyen kısmında bu arada Charles Leclerc bize iyice yaklaştı. İç taraftan gösterdi kendisini Leclerc, dışarıda kalmaya çalışıyoruz şu noktada. Yan yana kendimizi yine göstermeye çalıştık ama Leclerc kolay bir şekilde bizi avlamayı başardı. Şimdi arkamızda Renault pilotu Daniel Ricciardo var. Ona karşı tempomuz biraz daha iyi Renault'a oranla. En azından Leclerc'e karşı yapamadığımız o savunmayı, fark açma mekanizmasını muhtemelen Ricciardo'ya karşı kolay bir şekilde yapacağız. Bu arada sarı bayraklar var. Daniel Ricciardo geriye düştü. Raikkonen aldı. Acaba bir kaza mı var?
Green flag.
Sarı bayraklar devam ediyor. Şu noktada arkada Renault'u görüyoruz. Muhtemelen bir motor problemi var.
Okay, entering lap three now. D R S has been enabled.
O bu arada Daniel Ricciardo yarış dışı. Renault'un yine bir makus talihi. Daniel Ricciardo motor problemlerinden ne çekti? Yani hem gerçek hayatta hem oyunda bir türlü kötü şans Daniel Ricciardo'nun peşini bırakmadı.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Evet, bizim için pit aralığı açılmış vaziyette şu anda. Pit penceresi açıldı bizim için. Ama bu turda değil, bu turun sonunda veya beşinci turun sonunda girmeyi planlıyoruz. Bakalım. Tabii şu an lastik stresi de çok önemli olacak. Çünkü arkamızda Kimi Raikkonen var şu an ve eğer ona geçilirsek hemen vakit kaybetmeden pite dalacağız. Şu an o durum onu gösteriyor. Çünkü Leclerc artık önde koptu gitti. Ona yapacak bir şey yok. Leclerc'i kolay kolay muhtemelen yakalayamayacağız. Bizim şu an yapmamız gereken beşinci sırayı arkamızdaki isimlere karşı korumak.
Ayrıca Red Bull'ların ceza alması da bizim işimize gerçekten çok fazla yaradı. İki Red Bull birden grid cezası alınca parça değiştirdikleri için bizim çok büyük avantajımız oldu. Bu arada Kimi Raikkonen D R S ile beraber geliyor şu anda. Hava koridorumuzdan Finn pilot sonuna kadar faydalandı. Bir kez daha dışarıda kalmaya çalışıyoruz. İçeriden gösterdi kendisini. Kimi Raikkonen viraj sonuna doğru geldik. Yine kendi şansımızı denedik iç taraftan ama viraj çıkışına maalesef şansımız yok.
We're not gonna be able to run in this engine mode much longer. We're about a lap over target. Drop down to mix two soon.
Evet, Raikkonen'e geçildiğimize göre artık pit zamanı. Bu turda içeriye dalacağız. Yine erken bir pit hamlesi. Bakalım işimize yarayacak mı? Çünkü Leclerc koptu gitti. Orayı bir kez kafadan silelim.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Raikkonen'le Giovinazzi'ye karşı yem olmamak için erkenden pite giriyoruz ve lastiklerimizin halinde görüyorsunuz. Yani çok fazla lastik yiyoruz. Bu sadece blokajla bağlantılı bir şey değil. Yanlış anlamayın. Sadece blokajla bir ilgisi olsaydı sağ ön lastiğin deli gibi fazladan aşılması lazımdı ama genel olarak fazladan bir overheating, fazladan bir yanma söz konusu. Bu arada pit stop tamamlandı. bir nokta sekiz saniyede gayet hızlı bir pit stop. on sekizinci sırada Carlos Sainz'ın bir hayli önünde pitten çıkıyoruz.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Tabii en çok sorulan sorulardan bir tanesi de acaba önümüzdeki sezon hangi takıma gideceğiz? Bunun cevabını şüphesiz ki bir sonraki sezonun başında alacağız. Tempomuza bakarsak şu an Haas'lara karşı gerçekten rahat bir şekilde farkı kapatabiliyoruz. Ama tabii eski lastikleri var. Ön tarafta önemli olan mesele Kimi Raikkonen ve Antonio Giovinazzi ikilisinin önünde kalabilmemiz. Yapacakları pitlerden sonra yine ön tarafta yer alabiliyor olmamız. Şu anda altıncı turun bitimine doğru geliyoruz. Yarışın tam olarak orta noktasındayız. Bir kez daha erken bir pit stop yaptık. Umalım ki beşinci sırayı koruyalım. Hedefimiz değil dördüncü sıra. Çünkü dediğim gibi yarış temposu olarak genel olarak tekli turlara göre biraz daha yavaş kalabiliyoruz.
Our gap to the car in front is five point one seconds.
Evet, bu arada Kevin Magnussen ön tarafta bir yer değişimi oldu Haas'lar arasında.
eighteenth place, you're in eighteenth place. Magnussen ahead. The gap to the car ahead is five point four seconds. They're on old softs. Sainz behind. Our gap behind is eleven point eight seconds. They're on fresh mediums. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now. Eight laps to go.
Evet, Jeff'ten son yarış bilgilendirmesini aldık. Önümüzdeki Kevin Magnussen henüz pite gelmedi. Tahmin edebileceğiniz üzere ama arkamızdaki Carlos Sainz pitini tamamlamış. Muhtemelen yarış başında bir problem yaşadı kendisi ve sonrasında erken pit yapmak zorunda kaldı. Muhtemelen kanadı kırıldı. Arka tarafta artık neler olduysa. Ama sezon bizim için gerçekten çok kötü başlamış olmasına rağmen şu anda muhteşem bir şekilde gidiyor. Amerika'da muhtemel bir beşinciliğe oynuyoruz. Çift haneli puanlar kazanacağız. Takımlar şampiyonasında takımımıza dördüncülüğü rahat şekilde getirdik. Yine George Russell'da sezonun sonuna doğru açılmasıyla beraber o konuda arkamızdaki Racing Point'e oranla daha kolay şekilde puan toplayabiliyoruz. Daha kolay farklar açabiliyoruz. Aslında Racing Point'te de şu an çok hızlı bir araç var. Lando Norris'i özellikle son yarışlarda dikkat ettiyseniz ön tarafta görmüşsünüzdür.
George is coming in for his stop.
Bu arada ön taraftaki isimler de pite geldiler. Bakalım ilk part pitlerle beraber kaçıncı sıraya kadar yükselebileceğiz? on sekizinciyiz şu an, düzlüğe doğru çıkıyoruz. Bakalım Grosjean, Gasly, Verstappen, Russell, Raikkonen ve Raikkonen'in önündeyiz. Kimi Raikkonen'in önünde kendisinin pitten çıkmasıyla beraber önde kalmayı başarıyoruz. Bizim için çok güzel bir başarı oldu gerçekten de. Erken pit hamlemizle, yeni lastiklerimizle beraber Alfa Romeo'nun o temposunu rahat şekilde yakaladık ve Raikkonen hatırı sayılır bir farkla arkamızda kaldı şu anda, bakalım. Kaç saniye var? Evet, iki saniyenin üstünde olan bir fark söz konusu Kimi Raikkonen'le yaşlı kurtla aramızda. Şimdi de Kevin Magnussen pite gelen isim oldu. İkinci partlarda şu anda pitteler. Kevin Magnussen, Kvyat, Stroll, Hülkenberg, Albon, Giovinazzi ve Leclerc önde kaldı.
Battery charge is low. If we turn down the E R S deployment, we can harvest more energy.
altıncı sıradayız. Önde muhtemelen bir pit stop yapmayan isim var. Bakıyorum şu an haritadan kesmeye çalışıyorum ama Mercedes'lerin arkasında duran bir Racing Point var şu anda. Ya, pit yapmamıştır muhtemelen, yoksa orada olmasının imkanı yok. Umarız ki pit yapmamıştır. Eğer pit yapmadıysa teorik olarak yarışın beşincisi durumunda olacağız. Yavaş yavaş artık yarışın sonuna doğru giderken.
There's five laps of fuel remaining.
Evet, start finish düzlüğündeyiz. Lando Norris pite gelmeyen Racing Point pilotuymuş ve kendisini de geride bırakarak sert lastiğe geçti. Geçmiş olsun Lando Norris. Şimdiden yarışın son dört beş turunda sert lastiğe geçiş yaptın sen de, tebrik ediyoruz.
Böylece beşinciliği almayı başardık. Önde Charles Leclerc var şu anda. Ama bir hayli fark açılmış durumda Ferrari pilotuyla aramızda. Ayrıca şu sinematik olay konusuna da değinmek istiyorum. Arada geçen sinematik olayları görmenizin sebebi, hatta Meksika'dan örnek vereyim mesela. Yeri geldiği zaman canlı yayın kamerasına, yeri geldiği zaman araçüstü kamerada izliyorsunuz yarışları. Bunun sebebi ise şu. Genel olarak yarışta önemli bir an olduğu zaman direkt olarak canlı yayın kamerasından aldığım görüntüyü ekrana yansıtıyorum. Çünkü onboard'dan kendi şahsi düşüncem onboard'a nazaran daha sağlıklı bir görüntü veriyor bize. Yanımızdaki adamın ne yapmaya çalıştığını, ön, önümüzdekine karşı atak yapmaya çalışıyorsak ona karşı ne yaptığımızı, nereden gelmeye çalıştığımızı çok rahat bir şekilde gösteren bir kamera. Bu yüzden canlı yayın kamerasını tercih ediyorum önemli anlarda. Onun dışında normal şartlarda fark etmişsinizdir. Sıralamalarda genel olarak onboard kamerasıyla yapıyorum. Ama onun dışında mesela güzel bir S viraj varsa veyahut da düzlükten geçerken aracın görüntüsü güzel duruyorsa canlı yayın kamerasından alıyorum, onu ekrana yapıştırıyorum. Olan mesele bu. Zaten flashbacklerimiz kapalı olduğu için herhangi bir flashback kullanma durumu söz konusu dahi değil.
We need to catch up with the car ahead. The gap is around five seconds.
Evet, bize ön taraftaki aracı yakalamamız gerektiği söylendi ama üzgünüm Jeff. Yani anca Leclerc'in aracını falan bozarsan bir şekilde o zaman yakalayabiliriz bence. Sen aldın mesajı. Her neyse, şaka bir yana konumuza dönecek olursak bu yarışta da çok fazla şekilde göreceksiniz zaten o sinematik geçişleri. Çünkü önemli bir an olmadığı zaman e, videonun da dakikasını fazla arttırmamak için, sizi de sıkmamak adına bu şekilde araları kesiyorum. Misal onuncu turdan on birinci tura kadar bir şey yok.
There's three laps of fuel remaining.
Örnek verdim. Hemen o anı kesiyorum. onuncu turun başından itibaren kesip on birinci turun başına kadar kesiyorum. O iki kısmı birleştiriyorum. O şekilde de sinematik bir görüntü ortaya çıkmış oluyor. Yani sizin sinematik şekilde görmenizin sebebi bu. İleride de bu videoları nasıl yaptığıma dair bir vlog tarzı video gelecek.
Some information on Leclerc. They're slowing down. It seems like there's some kind of problem with their car.
Eyvah eyvah, kartlar yeniden dağıtılıyor. COTA'da, Austin'de kartlar yeniden dağıtılıyor. Önde Charles Leclerc'te bir mekanik problem var. Leclerc'te bir arıza söz konusu ve Jeff bize yavaşladığını söyledi. Normal temposunun altında git altında gittiğini söyledi. Artık son üç tura doğru yaklaşırken Charles Leclerc'te bir problem var ve dördüncülüğü alabiliriz. Bakalım yarışın sonuna kadar Leclerc yetişebilecek miyiz? Sezonun başına Avustralya'daki Kimi Raikkonen'e yetişemedik. Yine en yakın yarışta Japonya Grand Prix'sinde önümüzdeki problemli Albon'a yetişemedik.
The battery is low on energy. Reduce E R S deployment.
Ancak şimdi önümüzde yaralı Leclerc var ve biz de hızlıyız. Bakalım Leclerc'le olan fark bayağı bir inmiş vaziyette şu anda. beş saniyenin üstündeydi ama daha da aşağıya çekmeyi başardık. Şu an aramızdaki farkı arkada da Sergio Perez, Kimi Raikkonen'i geride bırakarak altıncı sıraya almış. Tabii arkamızdakilerin bize yaklaşması çok da kolay değil. Ancak bizim bir hata yapmamız gerekiyor. Büyük bir hata yapmamız gerekiyor bize yaklaşabilmeleri için. Onun dışında güvenli mesafeyi arkada oluşturduk ve ön tarafa artık yaklaşabiliriz. Sondan bir önceki tura doğru giriyoruz artık. Önümüzde Leclerc. Kendisi kaçıyor. iki nokta yedilik saniyelik farkı biz kapatmaya çalışıyoruz şu anda. İşte tam da bu gördüğünüz nokta bu arada. Pilotların o noktayı geçerken kask kamerasındayken,
Leclerc is ahead of you. They're on fresh mediums. Their tyres are five laps old. They have some kind of mechanical problem. The time last lap was a one minute thirty-nine point one. You're gaining by two seconds a lap.
evet tam ilk virajı söylüyordum. İlk viraja doğru gelirken pilotlar sadece havayı görüyorlar o noktada. Tam zirve noktasına ulaştıklarında yani pistle alakalı pek bir şey göremiyorlar.
There's only one lap of fuel remaining.
Bunda bilgisini vereyim. Bu arada Leclerc'in probleminin devam edip etmediğini sormuştuk Jeff'e. Ve kendisi problemin devam ettiğini bizlere açıkladı. Bakalım Charles Leclerc'i yakalayabilecek miyiz? Son tura doğru gidiyoruz artık, orta sektördeyiz. Önümüzde tamamlamamız gereken bu turu saymazsak, daha doğrusu bu sektörü saymazsak
Raikkonen behind. The gap to the car behind is two point eight seconds. They're on fresh mediums. Their tyres are five laps old.
son dört sektör var.
The time last lap was a one thirty-seven point five.
Oo, bu arada çok yavaş dönüyor gerçekten de. Charles Leclerc bir otuz yedilerle dönmüş. Ferrari pilotu şimdi son tura doğru geliyoruz COTA'da. Charles Leclerc geçtiğimiz sene gerçek hayatta da burada bir motor problemi yaşamıştı ve sonrasında eski motora geçmek zorunda kalmıştı. Bugün de kendisi yine bir motor problemi yaşadı ama bu sefer yarış içinde.
Okay, we're monitoring some wear on the I C E. Be aware that we will start to see a loss of power. This is your final lap, final lap of the race.
Evet, belalımız geri döndü. I C E dediğimiz içten yanma kısmı motorun ana bileşeninde bir problem söz konusu sanırım. Şu anda fazla bir aşınma olduğundan bahsetti orada Jeff ama biz Leclerc'e çok yakınız. Leclerc'in hemen ensesine kadar gelmiş bulunmaktayız ilk sektörün sonuna doğru. Bakalım birazdan D R S avantajımız da olacak kendisine karşı. Rahat bir şekilde geçmeyi hedefliyoruz. Hemen dibindeyiz Charles Leclerc'in. Son tur. Birazdan son sektöre gireceğiz. Ferrari pilotu kaçıyor. Williams'la Emre Baltaoğlu kovalıyor. Şimdi D R S düzlüğüne doğru çıktık. Yaralı Leclerc'i geçmek üzereyiz. D R S'mizi de açmış bulunmaktayız. Hava koridorundan faydalanıyoruz. Ferrari pilotunun rahat bir şekilde yanından gelip geçtik ve dördüncü sırayı alıyoruz.
Brilliant. Nice move.
Yok artık. Asıl şaşırtıcı olan şey Jeff'in bizi takdir etmiş olması. Teşekkürler Jeff. Teşekkürler. Bu geçişten ziyade senin bizi tebrik etmen beni daha çok onore etti. Teşekkür ediyorum öncelikle. Tebriğinden dolayı ve artık son sektör. Leclerc'i geçtik. Öndeki podyumdan belki koptuk ama en azından alabileceğimiz pozisyonun daha iyisini şu anda elde etmek durumundayız. Neredeyse aldık. Son viraja doğru geliyoruz ve COTA'da dördüncü sıra Williams'a gidiyor.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Adam tüm tebriğini bize az önceki geçişte harcamış.
So Mercedes have won it, and what a great race it was.
Tüm coşkusunu orada bitirmiş. <laughs> Helal olsun sana Jeff, cidden yani. Yarış sonunda yalnız yani Codemasters bunu önceden daha iyi yapıyordu.
Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win?
iki bin on ikide falan çığlık atıyordu ya adam.
Well, tyre management probably played quite a large role in the outcome of this one.
Radyodan iyi bir sonuç elde ettiğin zaman.
As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed consistently over a stint, over a race distance.
O kadar güzel şeyler vardı ama maalesef yıllar geçtikçe bu konuda daha da geriye gittiler.
So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's really where the race was won today.
Umalım ki iki bin yirmide daha iyi bir... Evet işte görüntülerdeyiz. Umalım ki iki bin yirmide daha iyi bir takım radyosu şeklinde karşımıza çıksınlar.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations.
Tabii ki sadece temenni ede- edebiliyoruz.
A real team victory today.
Sadece iyi şeyler umabiliyoruz. Yapacak başka hiçbir seçeneğimiz yok.
Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners today.
Ve podyum. Hamilton podyumun en üstünde Valtteri Bottas'ı geçerek yarışı kazanmayı başardı. Duble yapmayı başardı Mercedesler. Hamilton bir, Bottas iki ve Sebastian Vettel üçüncü olurken biz de dördüncü sırayı almayı başardık. Birazdan tam listeyi göreceğiz. Bakalım takım arkadaşımız George Russell puan almayı başarabilmiş mi?
And now let's take a look at the driver's standings.
Evet, George Russell iki puan almayı başarmış bugün.
A great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
onuncu sıradan başladı yarışı dokuzuncu sırada bitirerek.
Some amazing talent out on the track today.
Geri kalan listede bu arada şu şekilde: dört Emre Baltoğlu, beş Leclerc, altı
But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world.
Raikkonen, yedi Verstappen, sekiz Perez, dokuz Russell ve onuncu sırada da Antonio Giovinazzi yer almış.
He was definitely my driver of choice.
Birazdan puan tablosunu göreceksiniz bir kez daha, hem takımları hem de pilotları.
It's time to check out the constructors' standings. It's another clear win for Mercedes as they manage to secure the constructors' title.
COTA'da güzel bir yarışı geride bıraktık.
An incredible performance for the whole team.
Önümüzdeki yarış Brezilya'da olacak. Brezilya yarışından ve diğer videolardan haberdar olmak için Motorsport Türkiye kanalında kalmayı unutmayın.
And with that, we wrap up another weekend of motorsport. But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın dostlar.